Test 42 soru 3'e bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? ABCD kare AE 8 santim, EB 4 santim, DAE üçgeni kesilip arkadaşlar karenin kenarına yapıştırılıyor. Dolayısıyla BG'de ne olacaktır arkadaşlar? 8. Bakın yazıyoruz. Bizden nereyi istiyor? AF uzunluğunu. Karenin bir kenarı 12 olduğu için arkadaşlar BC kenarına ne diyeceğiz? 12. Şimdi arkadaşlar şuradaki açı alfa ise şuradaki açıdan olacaktır? Alfa. Şuraya beta dediğimiz zaman alfa artı beta 90. Arkadaşlar devam edecek olursak burası 90 olduğu için buradaki açı alfa, buradaki açı ise beta olacaktır. Dolayısıyla bakın C açısında kaç derece olduğunu gördük? 90 derece olduğunu gördük. Peki şuradaki üçgene bakalım. Arkadaşlar CGF üçgeninde bakın arkadaşlar dikten dik indiği için Öklit bağıntısını uygulayacak olursak 12'nin karesi 144, 8 çarpı 12 artı x. <coughs> Buradan arkadaşlar <clears throat> x 6 gelecektir. Doğru seçenek C şıkkıdır.